Evet, kaydımız da başladı tekrardan. Şimdi metin analizimiz, konuşamadım. Metin analizimizdeyiz sevgili arkadaşlar. 16. parçayı seçtim çünkü görece uzun ve biraz da göze korkutucu gelebilen bir parça. Nasıl okuyacağınızı anlatmaya çalışacağım şimdi. Arkadaşlar, şimdi başladığımızda şöyle diyor. Mirrors, başlığımız zaten mirrors, aynalar. Mirrors have always been considered as having special powers. Şimdi ben burada yükleme bakıyorum, bakın have always been dediğinde ve fiilin üçüncü hali geldiğinde passive voice'te bir çekim yapılmış burada. Consider demek think demek arkadaşlar. Düşünmek ya da göz önüne almak demek. Bilmeyenler varsa notunu alsın. Passive voice sevgili arkadaşlar üçüncü ünitemizin konusu. Bizim şu ana kadar gördüğümüz bütün tense'ler ve modal'lar, ikinci ünitede modal'lara geçeceğiz önümüzdeki hafta nasipse. Active voice'ta yapılıyorlar. Yani özne işi yapıyor arkadaşlar. Öznenin işi yapmadığı fakat bu işten etkilendiği yapılara da biz passive voice yani edilgen çatı diyoruz. Üçüncü ünitemizin konusu. Konuya geçmeden evvel sizi hazırlamak adına herhangi bir tense çekiminde, fiil çekiminde öyle diyelim. Be ardından fiilin üçüncü hali gelirse bilin ki özne o işi yapmıyor, o işten etkileniyor. Ne demek bu? Mirrors have always been considered. Yani aynalar hep düşünülmüştür. Present perfect'te geçmişten beri düşünülmüştür. Ayna düşünmüyor bakın. Aynalar düşünülmüştür. As, as'in ardından bir isim gelirse yazın üçüncü anlamı bu as'in. Bugüne kadar hangi anlamlarını gördük? Because anlamını gördük. While, iken anlamını gördük. Ve bu üçüncü anlamı da kendisinden sonra bir isim gelir. Olarak demektir arkadaşlar. Kaldı iki tane anlamımız. İleride bahsedeceğiz. Üç tane anlam var. İlk ikisinden sonra cümle gelecek. Because ve while, iken. Üçüncüsünden sonra isim gelecek arkadaşlar. Olarak anlamına gelecek as'in. As having special powers. Bakın isim gelmiş. Bir fiile ing getirirseniz o fiili mastar ekiyle kullanmış olursunuz. Yani mekmak olarak kullanmış olursunuz. Have ing, having oluyor. Have sahip olmak. Having dediğimizde sahip olma oluyor, isimleşiyor.
Cümlede şunu diyor arkadaşlar. Mirrors have always been considered as having special powers. Aynaların hep özel birer gücü olduğu şeklinde düşünülmüştür. Tam böyle motomot çeviri yapamıyorum. Aynaların hep özel bir güce sahip olduğu düşünülmüştür diye anlarız biz bunu. The superstition, yani batıl inanç demek. That breaking a mirror is. Bakın öznem T bu is'e kadarki kısım arkadaşlar. Öznem is'e kadarki kısım. Şimdi pardon, hatta çok pardon, şu ikinci is'e kadarki kısım. Heh. Şurası benim ana yüklemim. Burası özne. Şimdi hocam bu öznenin içinde bir tane daha is var. Biz ne yapacağız ya? Arkadaşlar burası relative clause. 6. ünitenin konusu. Biz bunu bakın şöyle anlayacağız. Bir isimden sonra that gelmişse, which gelmişse, who gelmişse biz bunu dikkat an an ya da dık dik diye anlarız. An an ya da dık dik. Kendisinden sonra gelen fiile o cümleciğin yüklemine an an ya da dık dik anlamı yükleyeceğiz. Bakın şimdi. Superstition neydi? Türkçesi aklıma gelmiyor. Siz Türkler nasıl söylüyordunuz? Batıl inanç. Breaking a mirror is bad luck diyor ya. Bir aynayı kırmanın kötü şans olmak ya is olduğu batıl inancı. Relative clause bu işte. Bir aynanın kötü şans, bir aynayı kırmanın kötü şans olduğu batıl inancı is very very old. Çok çok eskidir. This belief, bu inanç can be observed. Al sana bir passive voice daha üçüncü ünitenin konusu. Observe gözlemlemek demektir. Bu inanç gözlemleyebilir demiyor. Bakın işi yapmıyor, işten etkileniyor. Bu inanç gözlemlenebilir in some form, bazı formlarda, in most cultures, birçok kültürde, çoğu kültürde, around the world, dünyanın etrafındaki birçok kültürde bu gözlemlenebilir. But, ama in fact, aslında demek, in fact aslında, the first mirrors could not really be broken. Al sana bir passive voice daha. Be broken. İlk aynalar gerçekten kırılamazlardı. Kıramazlardı değil. Kırılamazlardı. Could'dan ötürü ebilemezlerdi anlamını katıyorum. Geçmiş zaman.
Because they were made, al sana bir passive voice daha. <clears throat> Make sözcüğü yapmak biliyorsunuz ama be made derse yapılmak oluyor işte. Geçmişte çekimlenmiş. They were made of water. Çünkü onlar sudan yapılmışlardı. İlk aynalar kırılamıyorlardı. Çünkü onlar sudan yapılmışlardı. Ne demek bu? Sudaki yansımasına ayna diyormuş kişi. People looked at themselves in lakes. İnsanlar kendilerine lake'lerde yani göllerde bakarlardı. Kendilerine derken themselves. Ponds, su birikintilerinde and rivers ve nehirlerde bakarlardı. Because, çünkü they believed that, inanırlardı ki, that by looking at their reflection, yansımalarına bakarak, yaparak ederek anlamını katıyor burada by, in the water, sudaki, they could learn about their future. Gelecekleri hakkında öğrenebileceklerini pardon kaybettim ya. Bak yorgunluk belirtileri. In reflection, by looking at their reflection in the water, pardon, sularındaki yansımalarına bakarak they could learn about their future. Gelecekleri hakkında bir şeyler öğrenebileceklerine believed, inanırlardı. Devam ediyorum. If the water was calm, eğer ki su sakin idiyse and the reflection was clear ve yansıma net idiyse, clear arkadaşlar net demek, temiz değil. Çok karışıyor. Clean temiz demek. Eğer ki yansıma net idiyse this was considered, passive voice yine, bu düşünülürdü a good sign, iyi bir sign olarak yani işaret olarak düşünülürdü. Meaning that, şu anlama gelen, good things would happen to the person. İyi şeylerin o kişiye olacağını, yani happen olmak ya, iyi şeylerin o kişinin başına geleceğini anlamını veren güzel bir işaret olarak düşünülürdü. Eğer ki bu su sakinse ve reflection yani yansıma net ise. On the other hand, diğer taraftan demek arkadaşlar. Biliniz, güzel bir sözcüktür. On the other hand, diğer taraftan. If bunlara arkadaşlar transition sign deniyor İngilizce'de, yani geçiş işaretleri. Bir önceki cümle bakın olumlu anlamdaydı. Şimdi on the other hand deyince olumsuz bir anlama evrilecek. If the water was rough, rough demek dalgalı demek, engebeli demek. I.e. yani in other words, diğer bir deyişle not calm, eğer ki sakin değilse ya da işte dalgalıysa ya da işte düz değilse, the reflection was distorted. Distort bozmak demek. Metal müzik seven varsa distortion sesi vardır orada mesela. Bozuyor sesi. Distort bozmak demek.
The reflection was distorted, yani reflection yansıma bozulmuştur. And hard to see, ve görmesi zordur. This was a sign, bu da bir işarettir. That the future would be bad. Geleceğinin kötü olacağına dair bir işarettir diyor. İkinci paragrafa geçtik. Diyor ki in the first century BC, milattan önce ilk yüzyılda the Romans, Romalılar used to read. Şimdi used to modal'larda karşılaşacağız. Used to'dan sonra böyle bir fiil yalın halde geliyorsa bilin ki bu used to eskiden yapardı. Mikrofonları kapatalım. Eskiden yapardı, artık yapmıyor anlamına geliyor. Mikrofonları kapatır mısınız? Romalılar eskiden okurlardı. Water fortunes. Fortune arkadaşlar talih demek ya da fal demek. Birinci yüzyılın birinci pardon milattan önce birinci yüzyılda Romalılar su falına bakarlardı diyor yani. You could go to a seer. See biliyorsunuz görmek. Seer derse bir şeyin sonuna er getirince fiilin o işi yapan kişi oluyor. Gören kişi. Yani geleceğe bakan kişi. İşte oracle, prophet mesela. Bunlar hep şey geleceği gören gibi bir anlama geliyorlar. Kahin mesela işte seer ya da falcı. You could go to a seer. Bir falcıya gidebilirdiniz. A person with, zaten onu açıklıyor bakın. A person with special powers. Özel güçleri olan bir kişi. And have him or her tell you. Çok ilginç bir kalıp gelebilir size bakın. Have him or her. Yani seer'den kastı him ya da her zamirleriyle karşılamış onu. Şimdi have him demek ona sahip olmak değil arkadaşlar. Çünkü ardından fiilin yalın hali geliyor bakın. Bu kalıp passive voice'un içerisinde göreceğiz. Have somebody do something kalıbıdır. Have somebody, bakın birisine do yaptırtmak. Birine bir şey yaptırtmak demektir bu arkadaşlar. Have somebody do something kalıbı. Causative yapı diyoruz biz buna. Passive voice'un içerisinde göreceğiz. Bir seer'a yani bir işte falcıya gidip ona anlattırabilirdiniz diyor. Neyi? What your future would be. Sizin geleceğinizin ne olacağını ona anlattırabilirdiniz. Şimdi gelecekten burada bahsederken would'u kullanıyor, will'i kullanmıyor. Niye? Çünkü geçmişteki bir olayı anlatıyor arkadaşlar. Şimdi burada eğer present anlatsaydı you can go to a seer derdi. Siz gidebilirsiniz, şu anda gidebilirsiniz. Sonra burada da what your future will be derdi. Bugünden sonrası için gelecek olarak will'i kullanırdı. Ama bunları geçmişe taşıdığı için bu can'i could yapıyor, will'i de would yapıyor arkadaşlar.
Tabi bunlar could'un ve would'un tek anlamı değil. Modal'larda daha detaylı anlatacağız. The seer would ask you. Şimdi bu şey de falcı bacı da size sorardı, would ask you to hold a bowl of water. Bir kase su tutmanızı sizden isterdi. Ask'ın istemek anlamı da var. And look into it, ve onun içine bakmanızı isterdi. And then, ve ardından, he or she would study, o çalışırdı, your reflection, sizin yansımanızı, and tell you, ve size söylerdi, what was going to happen to you. Size ne olacağını, bakın gene geçmişte ama gelecek, size ne olacağını söylerdi. Noun clause, 7. ünitenin konusu. If you dropped the bowl, eğer ki siz kaseyi düşürürseniz, geçmişte yine, it meant, bu şu anlama gelirdi. Mean'in ikinci hali, that you had no future. Sizin herhangi bir geleceğinizin olmadığı anlamına gelirdi. Virgülden sonra açıklıyor. A very bad sign. Çok kötü bir işaret. Devam ediyorum. Ancient people had the idea that, eski kadim insanların şu fikri vardı diyor. Onlar şu fikre sahipti. That a person's reflection, bir kişinin yansıması, was actually, aslında, the person's soul. Kişinin ruhuydu. Soul, ruh demek. And that the soul existed. Ve o ruhun exist olduğuna, bugün gördüğümüz kelime arkadaşlar, var olduğuna, var olduğu fikrine sahiplerdi. Bakın şimdi burada bir şey söylemem lazım. Buradaki that ne anlama geliyor onu söyleyelim. Şimdi eski insanların fikri vardı. That'le bu fikrin ne olduğunu açıklıyor ya. Bu birinci açıklaması and'e kadar. İkinci that'te de ikinci açıklaması. Yani ikinci fikri neymiş bunların? That the soul existed outside the body in the reflection. Bu ruhun bedenin dışında yansımada, yansımanın içinde var olduğu fikri varmış bu eski insanlarda. Therefore, çok önemli sözcüktür. Öğreniniz, kelime defterlerinize yazınız. Bağlaçlarda gündeme gelecek yine. So sözcüğüyle eş anlamlıdır. Yani bu yüzden. Therefore bu yüzden demek. If the mirror broke, eğer ki ayna kırılırsa, or the water bowl was dropped, veya su kasesi düşürülürse, yukarıda anlattığı gibi. It meant that, bu şu anlama gelirdi. Mean anlamına gelmek. The soul would be destroyed. Ruhun yok edileceği anlamına gelirdi. And the person would soon die. Ve kişinin de yakında öleceği anlamına gelirdi.
In many cultures, birçok kültürde people believed that, insanlar inanıyorlardı eskiden, it was dangerous for a person. Bir kişi için tehlikeli olduğuna inanıyorlardı. To look at his or her own image. Kendi imajına, yani kendi yansımasına artık yani. Çok uzun süre, too long bakmasının tehlikeli olduğuna inanıyorlar. This was because they believed, bu şu sebeptendi. This was because, bu şu sebeptendi. Neymiş o sebep? They believed, inanırlardı ki the soul in the reflected image, yansıyan imajdaki bu ruh, could pull the life out of the person. Kişinin içinden hayatını çekip alabileceğine inanırlardı. Could pull, çekmek demek, çekebileceği. The life, hayatını, out of the person, kişinin içinden dışına doğru o hayatı çekebileceğine inanıyorlarmış. O yüzden tehlikeliymiş. Similarly, benzer şekilde the Basutos, Basutolar, a Bantu tribe in South Africa, tribe kabile demek, Güney Afrika'daki bir Bantu kabilesi, believed that, inanırlardı ki crocodiles, timsahlar, could drag, sürükleyebilirlerdi, a person's reflection, bir kişinin yansımasını, underwater, suyun altına, and kill it, ve onu öldürebileceğine, bir şeyin, timsahın bir kişinin yansımasını suyun altına sürükleyip onu orada öldürebileceğine inanıyorlarmış Basutolar. Devam ediyorum. In the 6th century BC, milattan önce 6. yüzyılda, the Romans changed their ideas. Romalılar fikirlerini değiştirdiler. About mirror fortunes a little. Birazcık. Ayna fallarıyla ilgili fikirlerini birazcık değiştirdiler. At this time, bu zamanda, they believed that, onlar inandılar ki a person's health, bir kişinin sağlığı, and fortune, ve talihi, şansı, changed, değiştiğine, every 7 years. Her 7 yılda bir kişinin talihinin ve sağlığının değiştiğine inanıyorlarmış. Milattan önce 6. yüzyılda.
Therefore, bu yüzden if you broke a mirror, eğer ki siz bir ayna kırarsanız, it was not quite as bad as before. Bu önceki kadar da kötü değildi. Şimdi before önce demek malum. Önceki kadar derken arkadaşlar iki as'in, bu bizim göreceğimiz as anlamlarına dahil etmiyorum bunu. Çünkü bu çok böyle katı bir kullanım. İki as'in arasına sıfat girerse kadar anlamını veriyor. Yani as bad as kadar kötü. As bad as before önceki kadar kötü. It was not quite as bad as before önceki kadar oldukça kötü değil. Buradaki quite oldukça anlamı. Artık yani mevzu o kadar da kötü değilmiş. Önceden tamamen hayatı mahvoluyordu ayna kırınca malum. Şimdi artık 7 yılla sınırlı. 7 yıl bütün felaketleri yaşıyorsun, sonra kurtuluyorsun diyor. You would have 7 years of bad health and general bad luck. 7 yıl boyunca genel itibariyle kötü bir sağlığınız ve genel olarak kötü bir şansınız olacak. But at least en azından, at least en azından demek, you probably wouldn't die. Ölmeyecektiniz. Allah razı olsun. Kurtardılar bizi. However, Chinese people believed that, Çinliler inanıyorlardı. However bu arada but demek arkadaşlar. Ama Çinliler inanıyorlardı ki a well-placed mirror, yerleştirilmiş bir ayna, yani evin iyi bir noktasına, böyle güzel bir noktaya yerleştirilmiş bir ayna could protect you from evil. Sizi kötülüklerden koruyabilirdi. This was because they thought, bu şu sebeptendi diyor. They thought, düşünüyorlardı. Bad spirits, kötü ruhlar. Az önce soul geçmişti arkadaşlar. O da ruh demekti. Spirit de ruh demek. Kötü ruhlar would be frightened, korkutulurlardı by their own image. Gene passive voice var bakın burada, dikkat. Korkarlardı değil, korkutulurlardı. Frightened çünkü korkutmak demek. Be frightened deyince korkutulmak. Korkutulurlardı ya da korkarlardı diye çevrilebilir. By their own image. Kendi imajlarından korkarlardı. In the mirror, aynanın içerisindeki. Yani kötü ruhlar kendilerini görünce korkuyorlarmış. And would then, ve o zaman da then leave people alone. İnsanları yalnız bırakırlardı. Ya da insanların başından giderlerdi. There is an ancient Chinese saying. Eski bir Çin sözü şöyle der. When evil recognizes itself, recognize tanımak demek.
Kötülük kendisini tanıdığında itself, it destroys itself. Kendi kendini yok eder. Therefore, bu yüzden brass mirrors yani pirinç aynalar were often placed, sıklıkla yerleştirilirlerdi in bedrooms, yatak odalarına, to scare evil spirits, kötü ruhları scare etmek için yani korkutmak için. Scare de korkutmak demek, frighten da korkutmak demek. They were supposed to protect people. İnsanları korumaları gerekirdi. Be supposed to yapması gerek demek. İnsanları korumaları gerekirdi while they were sleeping. Onlar uyurlarken. Bakın biz while kuralını öğrenmiştik. İken zaman bağlacı her iki tarafında da aynı zamanın olması gerekiyor demiştik. Future'lar hariç tabii ki. Öyle mi olmuş? Bakın öyle olmuş arkadaşlar. Were supposed past, while'lı cümle, pardon, ana cümlem were supposed past, while'lı cümlem were sleeping past. Tense uyumuma uygun bakın görüyorsunuz. Peki arkadaşlar, mevzu bu. Kafanıza takılan